Merhaba değerli yatırımcılar ve sevgili dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok önemli bir videoya imza atacağız. Hem sizlerden gelen talepleri değerlendireceğiz hem de gelecek hafta ile ilgili beklentilerimizi konuşacağız. Endeksimizle ilgili güzel analizler yapacağız. Videoya başlamadan önce ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumları da fikirlerinizi ve taleplerinizi yazmayı unutmayın dostlar. Aynı zamanda sosyal medyada Twitter ve Instagram Broker N K, Telegram Broker N K, Borsa Analiz kanallarında takip edebilirsiniz. Değerli dostlarım, şimdi endeksle ilgili bugün itibariyle ufak tefek bir onaylama günü olmasını beklediğimi söylemiştim. Ee, hem dün yaptığımız canlı yayında hem de bugün itibariyle yaptığım, paylaştığım bülten ve Twitter paylaşımlarında bundan bahsetmiştim. on bin dört yüz on bölgesindeki onay noktasını değerlendireceğini söylemiştim. Şu an itibariyle on bin dört yüz on üzerine tutunmaya çalışıyoruz. Ee, anlıkta endeksimizde şuradan evet yani evet bir tutunma, bir tepki kovalama çabası var. BIST otuz tarafında hala evet Aselsan tarafında falan bir sert satışlar geldi. Ama yine de bir toparlama çabası var. Lakin A B D ve küresel tarafında biraz işte Al-, Almanya tarafında yine eksi iki civarında bir borsanın çö-, çöktüğünü görüyoruz. Ee, saat beş buçuk sonrasına doğru da A B D piyasalarını göreceğiz. Ben biraz erken yaptım. Hani nerelere dikkat etmemiz gerektiğini paylaşalım. İnsanlar en azından oralara dikkat etsin, ona göre takip etsin diye açıkça söylemek gerekirse şimdiden paylaşıyorum. Saat beş buçuk civarında A B D tarafındaki açılışın önemli olduğunu söyleyebilirim. Eğer yine, e, Almanya gibi eksi bir, eksi iki, ki Nasdaq dün, e, eksi iki yetmiş dokuz kapattı. Yani yine aynı seviyede bir satış gelirse belki kapanışa doğru biraz daha satışlar derinleşebilir. Çünkü V I O P tarafında zaten net kontratlar eksi on binlere geldi. E, o yüzden birazcık dikkat etmemiz gerekiyor diye söyleyebilirim. Onun haricinde arkadaşlar, e, endeksle ilgili hani on bin iki yüzlere kadar bile bir onaylama yapsa benim için bir problem yok. Ki birçok hisse senedi gerçekten çok dikine ve sert yükseldi. Onların düzeltme yapmaları hem R S I soğutma anlamında önemli hem de yukarı yönlü trendleri destekleyecektir. O yüzden kritik görüyorum ve önemli buluyorum. Benim için hiçbir problem yok arkadaşlar. Zaten e, elimden geldiğince sizlere stratejiler ür-, e, üreterek o stratejiler doğrultusunda da güzel paralar kazandırmaya çalışıyorum. Ki birçok arkadaşımız gerçekten bu son dönemde üyelerimizin çoğu çok ciddi de oranda paralar kazandılar. Şimdi ilk talebiniz, ha onu da söyleyeyim. Arkadaşlar, e, Twitter'da bir paylaşım yaptım. Bugün iki tane şirketi analiz edeceğim. Sizlerden bakalım bugün de. Hani hep ben seçmeyeyim, bir de sizlerin taleplerini değerlendirelim dedim. altmış beş tanesi senede yorumu geldi. E, bunların içinden çok fazla Doğaç vardı. Çünkü temettü verecek. Temettü vereceği için de insanlar merak ediyorlar. Onu böyle bayağı Derin mutfağına gireceğiz yani, hiç merak etmeyin. Bayağı detaylı bir analiz yapacağız. Öncelikle aracı kurum dağılımından başlayalım. Son bir aylık takasına baktığımızda dostlar, şirketin yine elinde ne kadar en çok e, takası bulunduran Bank of America yüzde on sekiz civarında. Yine alıcı tarafta iştahlı olan yine Bank of olmuş değerli dostlar. Yine satıcı taraf dağınık, alıcı taraf bir tık daha toplu. Bu da tahtayı işte hareket ettiren etkenlerden bir tanesi. bir milyon üç yüz bin lotluk bir alımı var Bank of'un takas toplaması. Deniz'in yedi yüz bin lotluk bir satışı var. E, gerisi zaten dağınık. Çok da önemli değil ama BOFA'nın iştahlı alımı neticesinde zaten e, hisse senedinin de son dönemde yaptığı hareketlilik ortada. O yüzden açıkça söylemek gerekirse e, takas tarafı zaten pozitif yansımış. Bu yansımada bir miktar daha da devam edebilir. Gelelim temel cari oranlarımıza. Arkadaşlar şirket zaten bunu konuşmuştuk. E, bence gayet uygun. Yani cari oranlarının gayet uygun olduğunu söyleyebilirim. Hatta bunu bilanço analizinden sonra yapalım. Dostlar bir borçluluk tarafında önemli. Evet, borçlanmada ekstra bir durum söz konusu değil. Hatta uzun vadeli yükümlülüklerde borç ödememiz var. Bu toplam yükümlülüklerin azaldığımızı gösteriyor. Bu pozitif adımlardan bir tanesi. İkincisi, geçen seneye göre hasılatta bir zayıflamamız var. Ama maliyette de tabii ki, ama orada bir fark oluşmuş. Esas faaliyete geldim. Evet, yarı yarıya bir karlılık azalması söz konusu esasta. Ve net dönemde <clears throat> evet yirmi sekiz milyardan yedi milyara düşmüş. Karlılık azalmış. Çok şükür zarar etmemiş. Çok büyük zarar eden şirketler de var. Karlılığın azalması normal. Zaten bu fiyatlandı arkadaşlar. Birazdan teknik olarak da anlatacağım. Yani borçluluk tarafı bence güzel. Yükümlülüklerin azalması güzel ama e, bunun tabii ki karlılık tarafına yansıması biraz zayıf olmuş. Ee, önümüzdeki dönemlere bakacak artık Doğaç. Bu zaten artık Şişecam'da da bunu yaşadık. Ee, Şişecam'ı ben analiz ettiğim günde de, model portföyü verdiğim günde de temelini anlatarak vermiştim. Ama demiştim ki F K'sı çok uygun, ben F K'sına, pardon P D D'sine göre değerlendiriyorum. F K'lar şişiyor arkadaşlar. Karlılıklar zayıfladığı için bilançolar. Mesela Doğaç'ta da öyle. P D D oranı gayet uygun, sıfır seksen dokuz. bir, bir P D D'nin altındayız yine. Ama F K'mız altı civarı. Normalde bu P D D'ye sahip bir şirketin iki, iki buçuk, üç bandında olmalı F K'sı. Ama dediğim gibi bu karlılıkların bir tık zayıf geldiğinden dolayı diyebilirim. Ben bu şirketleri öz sermaye, piyasa değeri, defter değeri ve öz sermaye oranlarına göre değerlendireceğim. O yüzden Doğaç'la ilgili de hani e, cari rasyoların çok pahalı olduğunu asla söylemem. Bilançosu tabii ki iyi değil ama kötü de demem. Onu da söyleyeyim. Piyasa koşullarına göre değerlendirdiğimde normal sayılabilecek bir bilanço. Ben böyle yirmi sekize yirmi sekiz gelen bilançolarda mesela o çok iyi bilanço diyorum. Yani onu da bir görmek lazım. Son bir yıldır arkadaşlar Faiz oranları belli, kredi olanakları belli, piyasanın durumu belli, akış belli, e, otomotiv sektörün durumu belli. Hani o yüzden ben bunu normal buluyorum. Hani burada iki milyar zarar da açıklayabilirdi. Yine yedi milyar civarında açıklaması yeterli. Ama en en önemlisi bu şirket için, onu da söylemek gerekirse bu dönemde temettü ödenmesi kadar tabii bu gerçekten önemli arkadaşlar. Çünkü birçok şirket zaten kar açıklayamıyor. Açıklayanların zaten yedek akçeden başka bir şey düşündüğü yok. Ama Doğaç'ın temettü ödemesi olması bu gerçekten değerli bence. Zaten her zaman Doğaç'la ilgili analizimde de pozitif düşündüğümü söylemiştim. yirmi yedi liralık bir ödeme gerçekleşecek değerli dostlar. Yani burada gördüğünüz gibi karar tarihi zaten çok yeni. Peşin bir temettü ödemesi gerçekleştirilecektir. Bu da açıkça söylemek gerekirse önemli. Ha, bu temettü ödemeleriyle ilgili de şunu söylemem lazım. Değerli dostlar, biliyorsunuz bu temettüden temettüyü aldı şey pardon paranız yattığı zaman hisse senedinin fiyatından vergisiyle beraber düşüyor. Yani o yüzden hani temettüden bir gün önce alım yapayım, para temettüyü cebime atayım diye düşünmeyin. Alım yüz yetmiş lirada yapılmalıydı. Ben teknik olarak zaten paylaşımımı ve burada gördüğünüz gibi bir çizgi var altta. Bu çizgi benim yaklaşık yirmi dört Şubat yirmi beş Şubat seviyesinde verdiğim, üyelerime verdiğim hedef noktalarıydı. Sayaç'ı da böyle vermiştim. Sayaç da çok güzel tepki aldı. Doğaç'ı da bu şekilde vermiştim. yüz yetmiş bölgesinden maliyet çekin veya alım yapılabilir demiştim. Güzel bir tepki hareketi geldi. Şu an yüzde yirmi beş döndü arkadaşlar Doğaç. Ee, şu an teknik olarak şunu söylemem lazım. Yaklaşık şurayı hadi şuradan sayalım. Haziran iki bin yirmi dört. Bakın iki bin yirmi dört Haziran'dan bu yana ilk defa kafasını yükselen trende doğru kaldıran bir Doğaç görüyoruz. İlk defa bu ortalamalarını kıran bir Doğaç görüyoruz. iki yüz on yedi lira yirmi kuruş üzerinde kesinlikle pozitif trend beklentim oluşur. Kademe kademe. Tabi R S I artık yetmiş iki aşırı alıma doğru girdi. O yüzden ufak tefek düzeltmeler de gelecektir. Ama işte iki yüz otuz dört bölgesi, iki yüz otuz sekiz bölgesine doğru Doğaç'taki yükseliş iki yüz on yedi yirmi üzerinde takip edilebilir dostlar. iki yüz on yedinin altına verirse o zaman isteyen karını realize edebilir. Evet, şöyle yapalım. Tamam mı? Bir de Doğaç çok fazla gördüğünüz gibi bak Doğaç. O yüzden Doğaç seçtim. Bir tane de sığ tahta seçelim hadi ya bir tane de. Bunların hepsi baba. Mesela Ego Pro olsun hocam. Sığ tahta. Bakalım hadi bir de Ego Pro'ya bakalım. Buradan bir fırsat oluşturabilir miyiz? Bir de ona bakalım. Bir de önemli olan o. Yani bazen böyle açıyorum. Bir bakıyorum. O diyorum çok iyi. Tahta teknik olarak, temel olarak çok iyi ilerliyor diyorum. O da açıkça söylemek gerekirse bazen avantaja dönebiliyor. Bilanço tarafı.
İyi bilanço dedi ama bakalım. Borçluluk kısa vade dönüme, o uzun vade tamam. Burada da toplam, toplam yükümlülüklerde azalma var. Güzel. Hasılat tarafında zayıflama var ama maliyet de ona göre düşmüş. Esas faaliyet durumu geçen seneye göre yine pozitif ayrışmıyor arkadaşlar. Evet, yani geçen seneye göre toplam karda karlılık görünüyor ama bana sorarsanız hani çok büyük bir şey yok. Yani şirket esas faaliyetlerinde elde ettiği büyük karlılıklardan dolayı bir fark oluşturmamış. Sadece muhtemelen finansman gelir veya gider kaleminde bir oynama olabilir. Ee, evet, vergi öncesinde aynı ama geçen sene de varmış o. Evet, vergi gideri. Vergi gideri kısmında vergi tarafında birazcık şey var arkadaşlar. O taraflarda oynamalar, vergilerle ilgili oynamalarla beraber şirketin net dönem karını daha yüksek göstermişler. Ama esas faaliyette aslında iki nokta sekizden bir nokta yediye düşen bir karlılık var. Yani bilançosu çok güçlü değil ama kötü de demez, asla denmez. Evet, aracı kurum dağılımı olarak yani şirkete takası yine Bankof, yine en çok alıcı Bankof. Ee, yine dağınık bir satış, yine toplu Bankof ve iş tarafından toplama görüyorum son bir aylık takasına baktığımızda. Yani takas tarafı kötü değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Takas yine alıcı, en çok iştahlı, en çok elinde takası bulunduran şirket, e, aracı kurum daha doğrusu. Bu açıdan baktığımda pozitif. Yani teknik olarak da değerlendirmeyi şu şekilde yapmak lazım. E, dipten şu önemli bloğu kırmış ve şu an için order blok noktalarına doğru da hedeflemeler de yapılabilir. yirmi yedi yetmiş dört, yirmi yedi seksen kanalına doğru bir kanal içerisine de girmiş. Bu tahtanın öncelikle desteği yirmi beşler değil, onu söyleyeyim. Herhangi bir olumsuzlukta destek yirmi dört otuz dört. yirmi dört lira otuz dört kuruş bölgesinin altına vermemeli. Burası bu tahtada maliyet çekeceğin ya da alım yapacağın noktalar olarak da değerlendirilebilir. yirmi dört otuz dört üzerinde ise farklı bakarım şirkete. Nasıl farklı bakarım? Bu flama da yapabilir, yatay kanalda bir kırılım da yapabilir ama hedefler olarak da dediğim gibi yirmi altı yetmişi kısa vadeden bahsediyorum. yirmi altı yetmiş ve yirmi yedi seksen bölgeleri de hedeflenebilir. Yani şirketin takas tarafı fena değil. Bilanço tarafı fena değil. Fena değil. Hani ne kadar karlılık görünüyorsa da benim için fena değil statüsünde. Onu da söyleyeyim. Bazı şirketlerin mesela net karı azalmış oluyor. Ama ben bakıyorum, ben beğeniyorum. Onu da anlatayım yani. Ha, yükümlülüklerin azalması birincisi pozitif tarafı. İkincisi e, tabii ki net karının pozitif olması kesinlikle pozitif. Ama esas faaliyette neredeyse yarı yarıya bir azalma var. O da e, normaldir. Bu piyasada, şu ticarette normaldir. Cari oran rasyolarımıza geldiğimizde arkadaşlar, cari rasyolarımız yani e, çok uygun değil. Onu da söyleyeyim. Yani iki yirmi dört on beş. iki yirmi dört P D D oranı, on beş F K'sı var. Bir hani sığ tahtaya göre aşırı ucuzlamış da demem. Ee, yani Rally döneminde belki şu çanaklar tamamlanır. Yani bir buçuk kat, iki katlık bir hedefleme uzun vadede yapılabilir ama kısa vadede o kadar da büyük bir beklentim yok. Hani çok büyük bir dikine büyüme beklentim şimdilik yok. Ama dediğim gibi uzun vade, orta vadede bir otuz altı otuz yedi kademesi çanak tamamlaması beklenebilir. Kısa vadede de yirmi altı yetmiş ve yirmi yedi seksen bölgeleri beklenebilir. Evet dostlar, analizlerim bu kadardı. Sizler de yorumlarda diğer taleplerinizi yazabilirsiniz. Aynı bu şekilde detaylı bir şekilde bilançosuna kadar bakabilir, değerlendirebiliriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sosyal mecralarda bizleri takipte kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.